Hepsi.
Yani şimdi sen de biraz orada e, şeye dikkat et, sen
Evet. Fark etmez. Hakka hizmet, hakka hizmettir abi bizde.
İçinizden gelmese bunu mümkün değil yapmazsınız. Zaten her adam da bu takımla uğraşamaz. İçinizdeki sevgiden dolayı bu işe gönül koymuşsunuz. Ama bunu da beraberce güzel bir şekilde götürmemiz gerekiyor. Direktifler ver. Ona göre yönlendir. Yani hakeme sataşmakla, hakeme bağırmakla, hakem sonuç değişiyor mu? Değişmiyor. Akşam birinci amatör kümede mücadele eden on dokuz kulübümüzün kulüp başkanlarını davet ettik. Bir istişare toplantısı yapalım. Ligimizin ikinci yarısı başladı. Sahalarda olan, biten ne varsa sorunlarımızı hep beraber konuşarak çözmek için karşılıklı istişarelerde bulunduk. Netice olarak buradan çıkan sonuçları değerlendireceğiz. Madde madde sıraladık. Bir dahaki toplantıya kadar bu sıraladığımız maddeleri görüşeceğiz. Ee, güzel bir fikir alışverişi oldu kulüplerimizle alakalı. Da, ligimizin daha sağlıklı gidebilmesi için, daha iyi yürümesi için de fikir birliğine vardık. Ee, bu istişare toplantılarını sık sık yapmaya karar verdik. Ee, il, il hakem kurulumuzla, başkanımızla görüşüp hakemlerimizin daha adil, daha bilinçli, daha sevecen, daha babacan olmalarını müsabakalarda görüşeceğimiz konulardan bir tanesinin hakemler konusu olduğunu, hakemlerimizle diyalogların sık sık yapılması gerektiğini. İkincisi tesisler konusunda yetersizliğimizin bir an önce giderilmesini. Diğer başka bir e, konu ise takımlarımızın e, sağlıklı bir şekilde liglerini tamamlayabilmesi için belediyemizin, Büyükşehir Belediye'mizin yapacağı nakdiye yardımlarında görüşülmesi konusunda fikir birliğine vardık. Büyükşehir Belediye'mizden de isteklerimiz olacak. Bunları da bir heyet halinde başkanımızla görüşmeye karar verdik. İsteklerimiz de her Büyükşehir Belediye'mizden bu semt sahalarının kulüplerimize verilmesi konusunda, antrenman yapabilmeleri için semt sahalarının kulüplerimize tahsisi konusunda görüşeceğiz. Belediyemizden ayrıca e, spor kulüplerimizin sporcularının, bilhassa genç sporcularımızın antrenmanlara gidebilmeleri için kulübümüz için belediye otobüsünden biniş kartı talep edeceğiz. E, İkinci görüşülmesi konusunda fikir birliğine vardık.
E, karşılıklı kulüplerimizle fikir alışverişimiz oldu. E, bu kulüplerimiz de bu toplantıdan memnun ayrıldılar. Bunu inşallah daha sık bir araya gelerek sorunlarımızı konuşarak çözmeye karar verdik. Bugün bu toplantımızı gerçekleştirmemize e, vesile olan İl Müdürlüğümüze, bize Hasodan'ı mekanını açtılar bize. Hasodan'dan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. İl Müdürlüğümüze ve e, Gençlik e, Merkezi Müdürümüz İlhan Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Buradaki görevli arkadaşlara da çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel ağırladılar bizi. Sağ olsunlar.